Merhabalar, Bir Şey Söyleyeceğim podcast yayınına hoş geldiniz. Bugün intermittent fasting, yani belli aralıklarla aç kalarak sağlıklı ve uzun yaşamayı vaat eden bir diyetten bahsedeceğiz. Tarihte son yüzyılda olduğu kadar kilo vermeye çalışan, zayıf olmanın güzel olmayla eş kılındığı bir başka dönem yaşanmış mıdır bilmiyorum. Diyetisyenlerin, fitness antrenörlerinin, doktorların danışanlarına verdiği bin bir çeşit yiyecek ve içecekten oluşan diyet listeleri internette, gazetelerde ve televizyon ekranlarında sürekli yayınlanıyor. Kimisi daha ince görünüp Instagram'dan fotoğraflarını takipçileriyle paylaşmak, haliyle daha çok sevilmek istiyor. Hatta insanları daha ince, daha güzel gösteren filtreler icat ediliyor. İnsanlar estetik cerrahlara gidip filtrelenmiş hallerine dönüşmek istediklerini anlatıyorlar. İnanılmaz. Aramızda bazıları da var ki daha sağlıklı ve uzun bir ömür yaşamak istiyorlar. Hiç ölmeden sonsuza kadar yaşamak isteyenlerin sayısı da dünyanın nüfusunda neredeyse eşitlenmek üzere. Nazım'ın da söylediği gibi böylesine sevilecek bu dünya. Peki ilkel çağlardan bu yana insanlığın obezite diye bir sorunu olmuş mudur acaba? Hayatta kalmaya çalışan Survivor modundaki insanoğlunun eski çağlarda obezite problemi yaşadığını ben kendi adıma pek düşünmüyorum. Lakin asırlardır kilo kaybetmek, uzun yaşamak, daha sağlıklı bir hayat yaşamak, insan ruhunu ve iradesini terbiye etmek için kullanılan bir yöntem var. Intermittent fasting, yani belli aralıklarla yemek yemeyi bırakmak. Sadece günün belirli saatlerinde ya da haftanın belirli günlerinde yemek yiyebiliyorsunuz. İnsanoğlunun deneyimlediği birçok din ve inanç sisteminin de içinde kendine yer bulan bu yöntem, son birkaç yıldır dünyadaki popülerliğini artırmaya devam ediyor. Kimler de sağlıklı ve uzun bir ömür için oruç tutmuyor ki? Twitter'ın sahibi Jack, Beyoncé, Jennifer Lopez, Hugh Jackman, Miranda Kerr ve daha bir sürü insan. Tarihte bazı edebiyatçıların ve devlet adamlarının oruç tutma ile ilgili birçok sözüne kitaplarda ve internette rastlamak mümkün. Örneğin Gandhi, "Dünyanın ışığı oruç tutup arındığında seni aydınlatır" diyor. Ya da Mevlana, "Oruç tutmak tıbbın ilk prensibidir. Oruç tut ve ruhun gücünün nasıl ortaya çıktığını gör" diyor. Oruç tutmanın kilo vermenin ötesinde ruhu güçlendirdiğini ifade ediyor. Son yıllarda ünlü ünsüz herkesi deliler gibi oruç tutturmaya başlatan intermittent fasting ne zaman yeniden popüler bir yönteme dönüştü? Intermittent fasting yönteminin B B C basın çalışanı Doktor Michael Masley'in televizyon belgeseli Eat, Fast, Live Longer, yani yemek ye, ara ver ve uzun yaşadan sonra çok daha popüler olduğunu görüyoruz. Harvard Üniversitesi'nden Doktor Monique Talon'un Harvard Üniversitesi'nin internet adresinde yayınlanan makalesinde oruç tutturulan farelerde yapılan deneylerde farelerin kilo kaybettiğini, kan basıncı, kan şekeri ve kolesterollerinde iyileşmeler gözlemlendiğini belirtiyor.
Peki bu kadar ballandıra ballandıra anlattığım bu intermittent fasting yöntemi nedir, nasıl yapılır? Herkesin kendine uygun saatlerde yemek yiyip geri kalan saatlerde ara vermeyi seçebilmesine rağmen popüler olan aralıklı oruç şekilleri şöyle. on altı sekiz diyeti. on altı sekiz diyetinde günün on altı saati oruç tutmak, yani hiçbir şey yememek gerekiyor. Yemek yenebilen sekiz saatlik aralık için genelde öğlen on iki ile akşam sekiz arası tercih ediliyor. İkincisi ise beş iki diyeti. beş iki diyetinde haftanın arka arkaya olmayan iki günü günlük alınması gereken kalorinin sadece yüzde yirmi beşi alınıyor. yirmi dört saatlik oruçta da haftanın ya da ihtiyaca göre sadece ayın bir günü hiçbir şey yenmiyor. Peki mantıken nasıl oluyor da bu yöntem işe yarıyor? Yediğimiz yemekler midemizdeki enzimler tarafından parçalanıyor ve sonunda moleküllere dönüşerek kana karışıyor. Karbonhidratlar, özellikle şekerler, rafine edilmiş pirinç ve beyaz un gibi tahıllar, vücudumuz tarafından daha hızlı bir şekilde şekere dönüştürülüyor ve hücrelerimiz ise bu şekeri enerji olarak kullanıyor. Eğer hücrelerimiz bu şekeri kullanmazsa, yani ihtiyacı yoksa, yağ hücrelerimizin içinde yağ olarak depoluyor. Uzun süre yemek yemediğimizde ise pankreas tarafından salgılanan insülin seviyesi düşüyor ve vücutta kullanacak yiyecek olmadığından vücudumuz daha önceden depo edilen yağ hücrelerini enerji olarak kullanıyor. B B C nokta com nokta T R'de yayımlanan Intermittent Fasting yöntemini deneyen insanların deneyimlerinden bahsetmek istiyorum biraz da. yirmi altı yaşındaki gazeteci Shane Dennis. Aralıklı oruca başladım çünkü gerçekten hızlı, basit ve uygulaması kolay bir diyet istiyordum diyor. Sadece on iki ile sekiz arasında bir şeyler yiyerek kilo vermek çok kolaydı, bu sebeple ilgimi çekti diyor. Başlangıçta bu aralıkta ne istersem yiyebileceğimi düşünüyordum. Ancak bir süre sonra bu diyetin de işe yaraması için sağlıklı yemek zorunda olduğumu fark ettim, diyor gazeteci Shane. yirmi altı yaşındaki Imhan Robertson da o aralıklı oruç diyetini dört yıldır uyguluyor. İlk başladığımda mücadele etmek zorunda kalmıştım. Çünkü vücut doğal olarak her daim yiyecek bir şeyler istiyor. Ancak rutine alıştıktan sonra her şey yoluna girdi diyor. Robertson, tabii ki bazen canım her şeyi çekiyor, beni yanlış anlamayın. Eğer aklım çelinirse bazen orucumu bozabiliyorum. Bir sonraki gün oruç periyoduma geri dönüyorum diyor. Gördüğünüz gibi herkes bu diyeti mükemmel bir şekilde uygulayamıyor. Elinden geldiğince uygulamaya çalışıyor. Robertson bu diyetin sosyal hayatını da kesinlikle etkilediğini kabul ediyor. Sadece on iki ile sekiz arasında bir şeyler yiyebiliyorum. Eğer birileri saat dokuza akşam yemeği ayarlarsa gidiyorum ama sadece su içiyorum. Bunu yapmak galiba imkansıza yakın bir şey. Düşünsenize, en yakın arkadaşlarınız akşam dokuzda sizi bir yere davet ediyorlar. Bir şeyler içilecek, bir şeyler yenecek ama onlara oruç tuttuğunuzu, bir şey yiyemeyeceğinizi söylemek zorundasınız. İnanılmaz büyük bir disiplinden bahsediyoruz yani burada.
Robertson da bunu çok zor olan bir şey olduğunu söylüyor. Bunu zorlaştıran şey ise insanların bunu yadırgaması ve yargılaması diyor Robertson. Ayrıca aralıklı oruç diyetini bekarken uygulamanın çok daha kolay olduğunu söylüyor. E malum bir sevgiliniz varsa beraber bir şeyler yemek içmek isteyeceksiniz, sinemaya gitmek isteyeceksiniz, patlamış mısır yemek isteyeceksiniz, kola içmek isteyeceksiniz. Dolayısıyla bunların hepsine hayır demek belli saatlerden sonra gerçekten zor, inanılmaza yakın bir şey olsa gerek diye düşünüyorum ben. Bu yöntemi hayatımın çok çalkantılı ama düzene girmeye ihtiyacı olan bir döneminde ben de deneyimledim. iki bin on altı yılıydı. Lakin ben kilo kaybetmek değil, aç kaldığımdaki gerginliğimi terbiye etmek, canımın çok çektiği yiyeceklere gerektiğinde hayır diyebilmek ve ruhsal olarak belirli bir olgunluğa ulaşmak için deneyimledim bu intermittent fasting olayını. Haftada bir gün yirmi dört saat hiçbir şey yemeden sadece şekersiz şeyleri dilediğim kadar içebildiğim bir diyet yaptım. yirmi dört saatlik diyetin bittiğinin ertesi günü büyük bir zafer kazanmış hissi veriyor size. Eskiden yüzüne bakmadığınız yiyecekler inanılmaz güzel kokuyor ve lezzetli görünüyor. Ayrıca öz disiplini geliştirmede de büyük rol oynuyor. yirmi dört saatlik diyet bittiğinde öyle hemen hurra ne varsa yiyeyim dememeniz gerekiyor. Yemeğe azar azar, mümkünse pişmemiş sebze ve meyvelerle başlamanız gerekiyor. Oruç tutmanın ruhu güçlendirdiği ile ilgili çok fazla iddia var. Örneğin hayatınızla ilgili bir kriz ya da savaşın ortasındaysanız size cesurca savaşmayı öğretiyor. Huzur içindeyseniz ise size sadeliği öğretiyor. Kesinlikle disiplinli olmayı öğrettiğine ben de katılıyorum. Biz insanları daha alçak gönüllü yaratıklara dönüştürüyor. Oruç tutmak ayrıca siz ve insanları birbirine ve Tanrı'ya daha çok yakınlaştırıyor. Vücut temizlenip arındığında ruhunuz yukarı çıkıyormuş. Vücut ve ruh daima el ele gidiyorlar. Oruç tutmanın vücudumuza ve zihnimize daha az bağımlı olmamızı sağladığı iddia ediliyor. Titreşimimizi geliştirmemize, kendimiz ve diğer insanlarla daha iyi iletişim kurmamıza yardımcı olduğu söyleniyor. Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler, Budistler, Amerikan yerlileri, şamanlar hepsi inanışlarında orucu bir yöntem olarak kullanıyorlar. Bu podcast yayınında dünyada giderek popülerleşen, eski çağlardan beri bizimle birlikte gelen inanç ve geleneklerimizin bir parçası Intermittent Fasting beslenme yöntemini konuştuk. Umarım beğenmişsinizdir. Ben burada konuşuyorum ama ne söylediğimin hiçbir anlamı yok. Nasıl bir algıyla buluşacak ağzımdan çıkan sesler, önemli olan bu. Bir sonraki podcast yayınında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.